Ne oluyor?
Terlemişsin Raşa. Hasta mısın yoksa?
Hasta değilim. Ne olur kimseye söyleme, çiçek oldum sanırlar.
Zenet Kalfa. Ne olur yardım et. Hünkârımızı görmem lazım. Bana ihtiyacı var.
Hiç çeneni yorma hatun. Hekimlerden başka kimse giremez. Hem sen canına mı susadın? Hastalık sari. Ölürsün.
Sultan Ahmet yoksa zaten öldüm ben.
Ne oldu buna? Hasta mı? Ağalar çabuk hekimleri çağırın, çabuk. Siz de kızları yaklaştırmayın. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Yaklaşmayın sakın.
Hünkârım, Ahmet uyan ne olur. Hünkârım, hünkârım. Ahmet uyan ne olur. Bırakın beni.
Nasıl? Ne işin var burada? Dışarı çık, sana da bulaşır.
Günlerdir öldüm ben. Ne olur burada kalayım. Senin yanında.
Olmaz Nasya. Çıkmalısın.
Hayır. Çıkmayacağım. Senin dedin bana. Burası senin evin. Kaderin. Ben neredeysem orada olacaksın. Demedin mi?
Sen yoksan ben zaten öldüm. Ne olur bırak. Burada seninle olayım. Kaderimiz neyse o.
Asya.
Valide Sultanım.
Bu mahpeyker nasıl girdi içeri Dudu? Delirdi mi, ölmek mi istiyor?
Ay Allah'ım. Bağışlayın sultanım. Derhal çıkartılması için.
Bırak kalsın. Belki de Rabbim şifayı onun ellerinden verecektir.
İnşallah sultanım. Bilmeniz icap eden mühim bir husus var. Hünkârımızın diğer gözdesi Raşa Hatun'la alakalı...
Aslanım bu haldeyken cariyelerin derdini mi dinleyeceğim?
Sultanım, Raşa Hatun gebe. Hasta diye şifahaneye götürdüler. Çiçek sandık. Lakin gebeymiş.
Aylardır beklediğim haberi evladım ölümle pençeleşirken alacakmışım meğer.